Ne yapacağım ben ya? Teyzemle konuşursa biterim. Of Bora of. Bir yalan yüzünden mi sevdiğimi silip attım?
Evet. Çok seviyordum ama bir kalemle silip attım.
Söylediğim yalanları bilse saniyesinde terk eder beni, saniyesinde.
Ada?
Bora! Bora Bey sizin ne işiniz var burada? Hani şirkete gidecektiniz siz?
Yo, gitmeyecektim.
Gidecektin. Teyzeme bir şey söylemeyeceksin değil mi? Sakın bak, sakın vallahi mahvolurum, sakın.
Söyleyeceğim.
Hayır, hayır olmaz. Beni dinle, olmaz. Vallahi yapma, yapma.
Yapacağım.
Vallahi yapma. Hoş geldiniz.
Ah Zafer'cim ah bak görüyor musun? Bu da geldi yani başımıza. Başımıza bu da geldi.
Belmacığım ne kadar uzatıyorsun ya? Çocuk halledeceğim dedi. Bırakalım halletsin. O halledemezse ben iki telefonda bitiririm o işi ya. Aa.
Ne güzel hepiniz buradasınız.
Heh, geldi.
Aa yanağına ne oldu? Bora.
Anneciğim korkulacak bir şey yok, tamam mı? Korkulacak bir şey yok. Nergis Hanım, benim sizinle konuşmam gereken bir konu var.
Ada? Ne oluyor?
Oğlum bak korkutma beni ne olursun.
Korkmayın. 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 Bora Bey'in söylemek istediği şey,
Ha, iyi güzel. Böylesi daha kolay söyle. Anlat.
onun şu an söyleyeceği şey
Ne?
hırsız! Hırsız! Bora Bey'in sıfatül eşkalinden de anlayacağınız üzere Bora Bey hırsızların peşine düştü. Aldı bunu kurdu hakkından geldi, televizyonda geri aldı. Aslan parçası.
Hatta.
Aslan parçası.
Görüyor musunuz çocuğumu ne hale getirmişler?
Belma abartma Allah'ını seversen ya.
Ay nereye abartıyorum baksana çocuğun haline.
Ada, sen bir gelsene benimle.
Geleyim.
Gel.
Nergis Hanım bakın benim sizinle konuşmam lazım diyorum. Çok önemli bir konu.
Konuşacak hiçbir şey yok.
Yokmuş.
Yürü.
Yasemin Hanım.
Ablamı duydunuz Bora Bey. Enişte hadi kalk biz de gidelim yanlarına.
Hasan Bey bari...
Lütfen ablamı duydunuz.
Oğlum gelsene sen şöyle otur. Otur. Sakin ol.
Hadi Boracığım gel. Boracığım hadi geç otur oğlum.
Otur bir sakin ol ya.
Yazıklar olsun da sana. Yazıklar olsun. Beni acayip hayal kırıklığına uğrattın. Aşk olsun sana. Ne konuşacak o Bora benimle? Ha? Bu Rüzgar'ın ilk aşkın olduğunu bilmiyor mu bu adam?
Bilmemeli. Tabii söylenmemeli. Söylememeliyiz yani biz Bora Bey'e. Neden? Çünkü Rüzgar'ı işten atabilir. Tabii. Sonuçta çocuk bizim ileride damadımız olacak sonuçta. Ha? Ha? Ya olacak değil mi Ada? Hı?
Ben çıkar söylerim. Gerekirse onu da yaparım.
Abla sen biraz sakin mi olsan ya?
Ne sakin olsan ya, ne sakin olsan. Sen hani bu Bora'yı kendinden uzaklaştıracaktın? Ha? Ne oldu? Neydi, Siyam ikizleri gibi yapışık geziyorsunuz. Eve birlikte gelmek nedir? Adı Allah aşkına ya.
Teyzoşum, uzaklaştırmak için yakınımda tutuyorum ben onu.
Ha, o nasıl olacakmış?
Bahtı anlattım, her şeyi anlattım ama inanmadı.
İnanmadı. İnanmasın da alsın boyunun ölçüsünü.
Daha ne alacak ya? Daha ne alsın zaten, çocuğun yüzü gözü dağılmış. Bu bahta da inanmıyorsa bu adam nasıl uzaklaştıracaksın kendinden?
Yavaş yavaş, yavaş yavaş uzaklaştıracağım kendimden. Tamam, şu an gurur yapıyor ama eninde sonunda inanacak.
Bana bak küçük hanım. Bora'yla bu işi kökünden bitiriyorsun. Bu bir. Eğer en ufak bir yanlışını görürsem gözünü bizim Bursa'daki evde açarsın, ona göre o da iki.
Ha!
Ha, daha çok ağlarsın haline.
Bak yanağını görüyor musun? Ne hale getirmişler çocuğu.
Oğlum ben sana bırak bu işi polis halletsin demedim mi? Ne işin var senin hırsızların ininde ya? Adamların bıçağı olur, silahı olur. Bu adamlar her şeyi göze alır ya. Bunların ikinci adresi hapishane evladım. Niye yapıyorsun böyle bir şey ya? Yazık değil mi sana?
Ne oldu Zafer Beyciğim? Üzüldünüz galiba biraz çocuğunuzun durumuna. Ama unutmayın ki başımızdaki bela böyle tepemizde dönüp duruyor ve bütün bunların sebebi tamamen sizin çanak tutmanız efendim.
Anneciğim tamam. Büyütülecek bir şey yok, tamam mı? Büyütmeyin.
Hah, tabii. Sana göre büyütülecek bir şey yok. Babana göre de büyütülecek bir şey yok. Ama canım bak yalın ayak gelirsin yanında Ada. Sonra seni karakollardan toplarız yanında Ada. Şimdi hırsızları tepeliyorsun.
Hırsızlıkla adanın bir alakası yok anneciğim.
Biliyor musun Bora, ben hiç öyle düşünmüyorum çocuğum.
Ya Belmacığım abartıyorsun Allah'ını seversen ya.
Aynen öyle.
Yani ne yaptı kız? Adam tutup da hırsızlık mı yaptırdı?
Bak ikinize de söylüyorum. Ben bu evde ikinize de derdimi anlatamıyorum. Bu evde kimseye derdimi anlatamıyorum ben.
Ya Belma...
Bırak baba, bırak gitsin.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Annen bir konuda haklı oğlum. Sen gidiyorsun hırsızların inine giriyorsun evladım, yapma gözünü seveyim ya.
Babacığım tamam, bari sen yapma. Bari sen yapma baba. Hataysa hata, hataysa benim hatam, tamam mı? Uzatmayalım, kapatalım lütfen ya. Tamam.
Nergis Hanımlar evlerine dönüyorlar biliyor musun?
Biliyorum. Haberim var. Aa.
Dayıcığım?
Dayıcığım. Dayıcığım senin ne işin var bu saatte ayakta? Sen kötü kötü rüyalar mı gördün? Gel bakayım buraya. Gel. Ne oldu o zaman?
Ada ablam çok üzgün. Nesi var acaba?
Ada ablan... Ben Ada ablanın üzgün olduğunu sanmıyorum dayıcığım. Belki de sana öyle gelmiştir.
Sen de üzgünsün.
Hayır dayıcığım ben üzgün değilim. Sen nereden çıkartıyorsun böyle şeyleri?
Anneannemle dedem konuşurlarken duydum. Ada ablalar gidecek mi?
Gel bakalım böyle buraya. Dayıcığım, onların da evleri var. Hem evlerine gitseler bile Aslan enişte, teyzeler, hele ki Ada ablan seni asla yalnız bırakmaz biliyor musun? Sık sık ziyaretine gelir.
Diyecekler yani.
Bilmiyorum dayıcığım, bilmiyorum.
Dayı, sen Ada ablayı seviyor musun?
Hı. Seviyorum. Seviyorum. Seviyorum ama ben Aslan enişteyi de seviyorum ben. Ben teyzeleri de. Ben hepsini seviyorum.
Yok, öyle değil.
Aa, bir de göz kırpıyorsun bana. Bak bak bak. Bana bak. Haydi yatağına. Yarın erkenden kalkacaksın, okul var haydi. Koş bakalım hadi yatağa.
Sen uyuyacak mısın?
Dayıcığım ben uyumayacağım. Ben niye uyumayacağım biliyor musun? Çünkü ben bugün çok kahve içmişim. Benim uykum kaçtı. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Ben bahçeye çıkacağım, biraz uyku toplayacağım. Sonra da yatacağım. Şimdi sen de yatağa gidiyorsun. Erkenden yatıp erkenden kalkman lazım. Niye? Sor niye?
Niye?
Çünkü senin yarın okulun var. Tamam mı? Hadi yatağa. Hadi izliyorum seni. Hadi bakayım. Koş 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 koş. Görüyorum seni.
Ay.
Ay abla ya, sen niye burada bizimle yatıyorsun ki?
Sana güvenmiyorum Yasemin.
Aşk olsun abla.
Yok yok. Güvenmediği sen değilsin. Güvenmediği benim. Ya ben sana halledeceğim diyorum, çözeceğim diyorum. Sen niye şimdi böyle yapıyorsun? Bu ne böyle tutsak gibi?
Senin iyiliğin için kuzum. Senin iyiliğin için.
Oh. Vallahi eniştem şimdi yayla gibi yatakta döne döne yatıyordur. Biz burada böyle ip gibi dizildik. <laughs>
Aslan kapıda nöbette.
Ne? Yok artık ya.
İyi geceler Aslan amca.
Anam! İyi geceler kuzum.
Ada ablam içeride mi?
Ne yapacaksın?
Yanına gideceğim.
He. Ama parolayı söylemen gerek bana.
Paralı ne demek?
Şimdi parola... Şimdi sen bir şey söyleyeceksin. O benim beklediğim şey olacak. Sonra doğru olacak. Aman boş ver ya. Sen ne yapacaksın Ada ablanı?
Kötü bir rüya gördüm de onun yanına gidecektim.
O zaman sana serbest. Sen geçebilirsin.
Aa, Elif.
Kuzum ne oldu?
Prensesim uyuyamadın mı sen?
Ada abla, kötü bir rüya gördüm de ben uyanana kadar benim yanımda yatar mısın?
İzin var mı teyzoşum?
Hı.
Hı?
İyi, hadi gidin bakalım. Odadan çıkmayın, hemencecik uyuyun.
<laughs> Hadi gidelim. Hadi bakalım. Hadi bebeğim. Rahatsız ettim ama teyzoşum.
Hadi gideyim. Hadi.
Gel bebeğim. Gel biz gidelim. İyi geceler.
Hadi bakalım.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler. Ada ablana sıkı sıkı sarıl kuzum, hemen uyuyun. Bırakma Ada ablanı. Heh.
Hadi iyi geceler Ada ablacığım.
Aa, dur dur dur. Anlamadım nasıl yani? Sen hani kötü bir rüya görmüştün. Ben sen uyuyana kadar yanında duracaktım.
Kötü rüya falan görmedim.
Neydi peki?
Dayım bahçede uyku tutmamış, çok kahve içtim dedi bana. Ama bana yosun gibi geldi. Hadi iyi geceler.
Aa. Aa. Aa.
Daha ne kadar duracaksın öyle?
Uykun mu kaçtı? Benim yüzümden.
Hı hı. Baht yüzünden.
Ama sen dalga geçiyorsun.
Bence sen benimle dalga geçiyorsun Ada.
Anlaşıldı, tamam, iyi geceler.
Ada. Ne olacak böyle? Ne olacak böyle? Biz bu baht hikayesi yüzünden saçma sapan kavgalar mı edeceğiz? Böyle mi geçireceğiz vaktimizi?
Böyle olsun istediğimi mi sanıyorsun?
Ne istiyorsun Ada? Ne istiyorsun sen?
İstemek yetmiyor işte.
Ben ne istediğimi biliyorum ama. Tamam mı? Teyzenlerle konuşup her şeyi halledeceğim. Her şeyi anlatacağım. Bak eğer konuşmazsak sorun biraz daha büyüyecek, farkında mısın?
Tamam. Tamam, ben konuşacağım teyzemlerle.
Neden teyzenlerle konuşmamı istemiyorsun Ada? Neden sen bana engel olmaya çalışıyorsun?
Baht. Bahta körü körüne inanıyorlar çünkü.
Baht yani. Sadece bu mu? Başka bir şey yok öyle mi?
Bora. Bak. Sen benden önce teyzemlerle konuşursan, teyzem senin ne kadar kararlı olduğunu anlarsa beni Bursa'ya götürecek. Evet öyle dedi, Bursa'ya götüreceğim seni dedi.
Sen neden daha önce bunu bana söylemedin Ada? Neden? Bak biz birbirimize açık olmalıyız, tamam mı?
Ben sana neler söyleyemedim bir bilsen. Gerçeği söylesem, beni bir daha görmek istemezsen, seni kaybetmeye dayanabilir miyim? Dayanamam.
Ada.
Söyleyemedim. Sen de söyleme bize. Teyzemlere yani, tamam mı?
Tamam. Tamam Ada. Anlaştık. Bak biz birbirimize yeterince açık olursak, dürüst olursak diğerleri biraz daha bekleyebilir, tamam mı? Gel buraya.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.